Işıklarda da kırmızı yanıyor ya. Ne yapacağız?
Ben
Beklesek mi acaba, geçsek mi? Hadi gel geçelim ya, boş ver.
hatta bekleyebilirim. Okey.
Gel. Eyvah Kuzey, Kerem komiser varmış. İşte orada. Eyvah, bizim kırmızıda geçtiğimizi gördü ya, ne yapacağız? Hemen gel koş, bu taraftan kaçalım. Çabuk anneciğim, çabuk. Eyvah Kuzey ya, Kerem komiser bizi kırmızıda geçerken yakaladı.
Evet.
Hemen ondan kaçmamız lazım. Kuzey gel gel, çabuk kaçalım buradan. Eyvah, Kerem komiser bize yakalayıp ceza vermesin. Oh ya, Kerem komisere yakalanmadık galiba, baksana. Hiç arkamızda göremiyorum onu.
Evet.
Galiba ondan kaçmayı başardık. Hadi gel şurada ileride oturalım da içeceklerimizi içelim Kuzey. Gel şuradan gidelim de içeceklerimizi içelim.
Evet.
Kuzey işte şurada boş bir yer var. Hadi gel oraya gidelim oturalım, kimse de yok. Kuzey çok yoruldum Kerem komiserden kaçarken. Gel sen de yanıma. Oh oturalım, içeceklerimizi içelim.
Ve
Kuzey, Kerem komiserden kaçmamızın şerefine gel çin çin yapalım. Oh be.
<laughs>
Oh serin serin. Kuzey telefonu yanına almadın değil mi? Bize ulaşamazsın.
Almadım ya.
Bizi ararsa bulamazsın. Eğer ararsa buraya gelir. Bizi burada darlar ya. Keyfimiz var, onu mahveder.
Evet. Ama ben onun kaçırabiliriz yani. Onu oraya yollayıp o kayınca hemen yiyebilir o kaydıra.
Bence o bizi arar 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 bulamaz. Senin telefonundan konumunu takip edebilir ama o zaman eve gider.
Evet.
Olsun, boş ver, eve gitsin. Eğer daha çok bizi nerede nerede bunlar acaba derse eyvah gelip bizi parkta bulabilir Kuzey.
Bence e, bütün hava yollarına şey verin. Hemen kalkış yaparlar. O hava yolları bizi bularlar.
Bizi arar mı?
Evet.
Hadi o zaman bir an önce içeceklerimizi içelim de o gelmeden buradan kaçalım Kuzey.
Evet.
Yoksa bize ceza yazar çünkü kırmızıda geçtik Kuzey, sen de gördün, kırmızı ışıkta geçtik. Eyvah Kuzey, Kerem komiser geliyor, hemen kaçmamız lazım. Çabuk.
Evet.
Şu çöpleri de hemen şurada atalım. Kuzey şunları da şu çöpe atalım. Hadi gel beni takip et. Bır bır patapim buraya gelmiş, dans ediyor Kuzey. Aa, Kuzey, Bır Bır Patapim'le birlikte dans ediyorsun.
Brr, brr, patapim, il mio cappello è pieno di slim. Nel bosco fitto e misterioso viveva un essere assai curioso.
Kuzey. Şuna baksana nasıl dans ediyor Kuzey, görüyor musun?
Nel bosco fitto, nel bosco fitto, nel bosco fitto.
Kuzey bugün de havayı güzel gören çıkmış herhalde dışarıya. Neyse bırbıra burada takılamayacağız Kuzey. Kerem komiser peşimizdeydi, onu unuttuk. Hemen gitmemiz lazım. Bırbır görüşürüz, kendine iyi bak. Hadi biz kaçmaya devam edelim, yoksa Kerem komisere yakalanacağız. Hemen gitmemiz lazım. Çok beni takip et. Aa Kuzey, Tung Tung da buraya gelmiş, burada dans ediyor, görüyor musun? Ya bunlar bugün havayı güzel görmüşler de hepsi dışarıya çıkmış. Bizden mi haber aldılar, ne yaptılar? Aa Kuzey, burada da balerina var.
Ballerina Cappuccina. Mi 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 mi. È la moglie di Cappuccino. Ballerina Cappuccina. Mi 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 mi. Baller ballerina Cappuccina.
Balerina da burada dans ediyor.
Mi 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 mi. È la moglie di Cappuccino Assassino. E ama la ballerina Cappuccina.
Cappuccino, cappuccino, cappuccino.
Kuzey inanmıyorum, balerina da burada. Hadi gel biz gidelim anneciğim, devam edelim yolumuza.
Acaba az ileride de tralalaya mı göreceğiz?
Başka ne vardı? Bir tane daha vardı.
Ee, onun ismi de şeydi. Kapu, kapu, cappuccino, assassino.
İnanmıyorum Kuzey, olabilir ya, onu da görebilir miyiz?
Assassini, cappuccino.
Çünkü bugün hava çok güzel, hepsi dışarı çıkmış. Hadi gel bir an önce devam edelim, yoksa Kerem komisere yakalanacağız.
Evet.
Biz onu unutuyoruz Kuzey, çabuk hemen gitmemiz lazım.
Evet. Evet. Arkamızdan koşa koşa geliyor.
İnanmıyorum Kuzey, Tralaleo Tralala da buraya gelmiş. İnanmıyorum, burada dans ediyor Kuzey. Sen de onunla birlikte dans etmek ister misin? Çabuk Kerem komiser gelmeden hemen kaçmamız lazım.
Yok, ben dans etmeyeceğim.
Tamam hadi o zaman Tralaleo görüşürüz.
Görüşürüz.
Bye. Çabuk yolumuza devam edelim ya. Bunlar bizi çok oyaladılar ya. Yani Tralaleo Tralala'yı gördük. Tung Tung'u gördük. Bırbır'ı gördük. Hepsi buradaydı ya. Yani balerinayı bile gördük. İnanmıyorum.
Anne, Kerem komiser arkamdan geliyordu.
Eyvah seni yakaladı mı Kuzey, gördü mü?
Evet.
Eyvah yakalandık mı? <gasps> Kerem komiser yakaladı bizi. Kuzey bugün ne kadar yorulduk ya. Hadi gel girelim içeriye. Gerçekten parkta beni çok yordun Kuzey.
Neyse.
Bir daha vallahi bu kadar geç saate kadar kalmayalım.
Tamam. Neyse ben odama gidip topi topumu açıp yiyorum.
Aa o da göz tutup. Tamam oğlum hadi sen odana git.
Evet.
Ben de bakayım bir evi kolaçan edeyim bir.
Tamam.
Kuzey inanmıyorum. Karton ket burada. Kuzey.
Aa anne, karton gitmiyor. Ne diyorsun sen?
Evet Kuzey bak, senin abur cuburlarının önünde duruyor. Kuzey abur cuburları keşfetmiş. Abur cuburları bulmuş.
Evet.
Karton ket ne işin var senin burada? Abur cuburlarından almaya geldim. Ben yiyeceğim bunlardan. Yok dur dur. Kuzey sana bir tane şeker versin. Şi- sihirli şeker. Sen bunu al Karton Ket. Kuzey git Karton Ket'e ver sihirli şekeri.
Göz şeker senin en sevdiğin al ve sihirli bu.
Ay sihirli şekeri. At, at Kuzey tamam at, at üstüne at.
Gel yanıma, gel yanıma. Karton Cat, sen o şekeri ye madem, tamam mı? Kuzey kaç, kaç çabuk, kaç çabuk. Eyvah Kuzey, eyvah Kuzey. Karton Cat acaba şekeri yer mi?
Ya.
Eyvah Kuzey. Ya gerçekten çok korkuyorum. Dur ben bir gideyim bakayım, sen burada beni bekle, tamam mı? Ben bir gideyim bakayım.
Tamam, sen gidip bakabilirsin.
Kuzey, Karton Cat şekeri yedi ve bayıldı. Bak orada yatıyor, görüyor musun yerde? Görüyor musun Kuzey, Karton Cat yerde yatıyor, bayıldı az önce.
Evet.
Şekeri yiyince bayıldı. Ne yapacağız şimdi, biz onu nasıl çıkartacağız evden?
Yani Allah'tan ben yememişim değil mi?
Kuzey, evet sihirli şekerdi çünkü o. İyi ki de sen yemedin. Kuzey biz ne yapalım biliyor musun? Buradaki abur cuburları bir poşete koyup hemen buradan kaçalım. Kuzey sen bana şimdi şuradan bir tane poşet ver. Biz hemen abur cuburları alıp kaçalım buradan. Ay Karton Cat nasıl bayıldı burada Kuzey, yatıyor yerde. Çok korkunç. Kuzey gel, burada poşeti buldum. Al sen bunu. Gel hemen buradan poşete doldur. Doldur anneciğim, abur cuburlarımızı alalım kaçalım. Yoksa Karton Cat bunların hepsini yer. Bu yumurtayı yer. Bu jelibonları yer. Bunlar hepsi bizim bizim anneciğim. Ay nasıl da gelmiş, bunları çıkartmış. Nereden de bulmuş hemen. Kuzey çabuk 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 çabuk. Hızlı hızlı koy annem, hızlı hızlı koy. Doldur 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 doldur. Çabuk, Karton Cat'ten önce çıkmamız lazım Kuzey. Eyvah eyvah Kuzey. Hih, Kuzey canlanıyor mu? Ne oluyor? Tekrar ayılıyor mu bu? Kaldırdı mı? Koydu mu hepsini anneciğim? Hadi gel kaçalım hemen. Hadi gel hemen kaçalım. Hemen ayakkabılarını giy hemen.
Arkadaşlar bugün çok tuhaf bir rüya gördüm. Huggy Wuggy bana odama geleceğini söyledi. Ama o bir rüyadı ya, değil mi? Kim var oldu, şaka mı bu? O da ne? Bu nasıl düştü? Anne!
Efendim Kuzey, sen mi düşürdün oyuncağını? Mutfakta işim var.
Huggy Wuggy sen gerçek misin?
Evet, ben gerçeğim.
Elindekiler abur cubur mu bana mı getirdi?
Evet, abur cuburları sana getirdim. Hadi gel bir oyun oynayalım. Beni yakala, abur cuburları al.
Abur cuburları gidip bulmalıyım. Aa, abur cuburun bir tanesini buraya saklamış. Diğerlerini de hemen gidip bulmalıyım. Nereye kaçıyor?
Kuzey yakalanmadan hemen kaçmalıyım.
Oh be, Huggy Wuggy korkudan abur cuburların hepsini bırakıp gitmiş. Teşekkürler Huggy ama bir daha gizlicene gelme, olur mu? Arkadaşlar Huggy Wuggy korkunç mu gerçekten yoksa eğlenceli mi? Yorumlara yazın, abone olmayı unutmayın.
Kuzey, sana dondurma getiriyorum. Birlikte dondurma yemek ister misin? Kuzey, buyur. Dondurma getirdim anneciğim.
Aa anne, ben dondurmalarını çok severim. Ama biri sana biri bana.
Evet anneciğim, bir sana, bir bana.
Ham.
Evet anneciğim, birlikte yiyeceğiz.
Ham.
Sen ne yapıyordun? Çizgi film izliyorsun.
Evet.
Kuzey, bir şey söyleyeceğim. Akşam sana çok güzel bir doğum günü partisi hazırlıyorum babanla birlikte. Pastamız da hazır, oyuncaklarımız hazır, hediyelerin hazır, her şey hazır. Ondan sonra şimdi sen dondurmanı yerken burada çizgi film izle. Ben hazırlıklarımı yapayım. Tamam mı?
Tamam.
Sonra partiye hazırlanalım seninle birlikte.
Hala.
Tamam. Ben gideyim en iyisi. Kuzey'in eşyalarını hazırlayayım. Hediyelikleri burada. Bunun içerisinde pastamız var. Pastamızı şöyle ayrı koyayım. Kuzey'e aldığım hediyeler var. Bunların hepsini çok sevecek Kuzey Alp. Çok güzel oyuncaklar var içlerinde. Tamam. Ee, şimdi ben biraz camı açayım ya. Evin içi çok havasız kaldı. Biraz hava girsin. Burada güzel güzel. Ben de şurada dolapta bir süt vardı. Bakayım biraz Kuzey'e süt doldurayım. Aa, süt bitmiş. Bir de bir tane süt buraya koymuşlar dolaba. Kuzey, dolapta süt vardı anneciğim. Sütü sen mi bitirdin?
Hayır anne.
E ama dolaptaki kutu süt bitmiş.
Ben bir gideyim bakayım.
Burada da kimse yok, pencereden gireyim. Şurada bir pasta görünüyor, bunu alayım, çok güzel. Hemen kaçmam lazım, Kuzey geliyor.
Anne dur ben bir gideyim bakayım. Hmm. Evet bu gerçekten bitmiş.
Kuzey gördün mü? Bak şimdi süt lazımdı. Süt yok. Sen bitirmişsin sütün hepsini. Ne yapacağız?
Anne ya gidip gidelim alalım.
Tamam anneciğim ya, önemli değil. Boş ver artık. Ne yapalım, gider alırız.
Aa anne masanın üstünde pasta yok.
Aa gerçekten pasta buradaydı. Nereye gitti Kuzey?
Bilmiyorum.
Pasta yok anneciğim. Ne yapacağız şimdi?
Bilmiyorum.
Pastayı kim geldi aldı? Kuzey pastayı nereye gitti acaba?
Pencere açık anne, bamban gelip almış olabilir.
Gerçekten pencereden girmiş olabilirler, evet.
Evet. Evet.
Kuzey ne yapacağız? Birisi geldi, hırsızlık yaptı, pencereden aldı gitti. Bir bak bakalım. Bir bak bakalım dışarıda kim var? Birisi var mı dışarıda? Kuzey.
Aa anne bak Bamban orada kaçıyor.
Eyvah Kuzey, pastamızı Bamban gelip almış. Evet şimdi gördüm onu. Kaçıyor, bizim pastamızı almış.
Nasıl yiyeceğim?
Kuzey pastasız kaldık.
Evet.
Anneciğim az Bamban gelip almış, hırsızlık yapmış.
<laughs> Olsun. Üzülme.
Üzülmedim oğlum.
<laughs>
Bakın Kuzey, sana dondurma getiriyorum. Birlikte dondurma yemek ister misin? Kuzey, buyur. Dondurma getirdim anneciğim.
Aa anne ben dondurmalarını çok severim. Ama biri sana biri bana.
Evet anneciğim, bir sana bir bana.
Ham.
Evet anneciğim, birlikte yiyeceğiz.
Ham.
Sen ne yapıyordun? Çizgi film izliyorsun.
Evet.
Kuzey bir şey söyleyeceğim. Akşam sana çok güzel bir doğum günü partisi hazırlıyorum babanla birlikte. Pastamız da hazır, oyuncaklarımız hazır, hediyelerin hazır, her şey hazır. Ondan sonra şimdi sen dondurmanı yerken burada çizgi film izle. Ben hazırlıklarımı yapayım. Tamam mı?
Tamam.
Sonra partiye hazırlanalım seninle birlikte.
Hala.
Tamam. Ben gideyim en iyisi. Kuzey'in eşyalarını hazırlayayım. Hediyelikleri burada. Bunun içerisinde pastamız var. Pastamızı şöyle ayrı koyayım. Kuzey'e aldığım hediyeler var. Bunların hepsini çok sevecek Kuzey Alp. Çok güzel oyuncaklar var içlerinde. Tamam. Ee, şimdi ben biraz camı açayım ya. Evin içi çok havasız kaldı.
Biraz hava girsin. Burada güzel güzel. Ben de şurada dolapta bir süt vardı. Bakayım biraz Kuzey'e süt doldurayım. Aa, süt bitmiş. Bir de bir tane süt buraya koymuşlar dolaba. Kuzey, dolapta süt vardı anneciğim. Sütü sen mi bitirdin?
Hayır anne.
E ama dolaptaki kutu süt bitmiş.
Ben bir gideyim bakayım.
Burada da kimse yok, pencereden gireyim. Şurada bir pasta görünüyor, bunu alayım. Çok güzel. Hemen kaçmam lazım, Kuzey geliyor.
Anne dur ben bir gideyim bakayım. Hmm. Evet bu gerçekten bitmiş.
Kuzey gördün mü? Bak şimdi süt lazımdı. Süt yok. Sen bitirmişsin sütün hepsini. Ne yapacağız?
Annem ya gidip gidelim alalım.
Tamam anneciğim ya, önemli değil, boş ver artık, ne yapalım, gider alırız.
Aa anne masanın üstünde pasta yok.
Aa, gerçekten pasta buradaydı. Nereye gitti Kuzey? <gasps> Pasta yok anneciğim, ne yapacağız şimdi?
Bilmiyorum.
Pastayı kim geldi aldı?
Bilmiyorum.
Kuzey pastayı nereye gitti acaba?
Pencere açık anne, bamban gelip almış olabilir.
Gerçekten pencereden girmiş olabilirler, evet.
Evet. Evet.
<gasps> Kuzey ne yapacağız? Birisi geldi, hırsızlık yaptı, pencereden aldı gitti. Bir bak bakalım, bir bak bakalım dışarıda kim var? Birisi var mı dışarıda? Kuzey.
Aa anne bak Banban orada kaçıyor.
Eyvah Kuzey, pastamızı Banban gelip almış. Evet şimdi gördüm onu. Kaçıyor, bizim pastamızı almış.
Nasıl yiyeceğim?
Kuzey, pastasız kaldık.
Evet.
Anneciğim az Banban gelip almış, hırsızlık yapmış.
<laughs> Olsun. Üzülme.
Üzülmedim oğlum.
<laughs>
Hemen ben de yanına geleyim, saklanayım Kuzey. Gel anneciğim saklanalım, gel. Geç buraya geç, ben de önüne geçeyim.
Yukarıda benim bir saklambaç şeyim var.
Kuzey, Kuzey hadi çöm anneciğim, ben de saklanacağım buraya. Hadi anneciğim gel. Eyvah şuradan bakayım. Hala ses geliyor mu, dinleyelim bakalım. Eyvah Kuzey, hala cam çalıyor, duyuyor musun? Ne yapacağız? Eyvah Kuzey, ben bir gideyim bakayım bakayım. Hala camın önünde mi? Bir bakayım hala camın önünde mi? Çok korkuyorum. Eyvah Kuzey.
Eyvah Kuzey hala camın önünde. Koş, beni görmedi. Koş, saklanalım hemen. Eyvah çabuk. Kuzey geliyor musun? Hemen saklanmamız lazım. Çabuk çabuk buraya saklan. Çabuk anneciğim.
Sen de gel.
Çabuk. Ben de geldim.
Sen de.
Çabuk. Tekrar bakalım. Duralım biraz. Oğlum çok korkuyorum. Bana yardım et. Kuzey. Kuzey kapı çalıyor. Şimdi kapıdan ses geliyor.
Gördün mü?
Ne yapacağız?
Bakalım mı kapıya?
Kapıya kim gidip bakacak?
Sen gidip bakarsın.
Kuzey. Eyvah. Ben gidip bakamam. Kapı çalıyor şu anda.
Bak hadi bak, sen de büyük bir kızsın.
Hayır. Kuzey sessiz ol. Lütfen. Kuzey çok tehlikeli.
Sen camdan bakacağım.
Sen camdan mı bakacaksın? Bak bakalım orada mı? Ne oldu Kuzey, dışarıda mı hala?
Evet.
Eyvah. Oğlum kapıda çalıyor. Ya kapıya geldiyse?
Kapıya gelmemiştim. Kapıyı kırmaya çalışıyordum.
Ya kapıyı kırıp içeriye girerse Kuzey ne yapacağız? Eyvah çok tehlikeli. Hemen gideyim bakayım. Tekrardan. Kuzey saklanalım buraya Kuzey. Kuzey gel anneciğim. Koş koş. Kuzey çabuk hemen buraya geç anneciğim. Hemen saklan buraya. Tamam Kuzey, ben karar verdim. Gidip kapıyı açacağım ve onunla yüzleşeceğim Kuzey.
Aç hadi.
Kuzey açıyorum, hazır mısın?
Hayır.
Açtım Kuzey. Kuzey karton ket gelmiş. Eyvah Kuzey, karton ket kapıda. Kuzey karton ket kapıda. Hemen kaçmamız lazım. Ne yapacağız?
Anne, camdan.
Çabuk hemen. Çabuk hemen anneciğim.
Camdan atlayalım.
Çabuk hemen. Çabuk hemen kaçalım anneciğim.
Cam cam.
Çabuk aç camı. Çabuk anneciğim çabuk. Acele etmelisin. Kuzey çabuk anneciğim, hemen kaçalım. Hemen geliyorum arkandan ben de. Hemen. Kuzey kaçtı, ben de hemen atlamalıyım buradan. Kuzey iyi misin anneciğim? Of atladık.
İyiyim.
Eyvah karton ket peşimizde.
Evet.
Kuzey hemen kaçmamız lazım.
Evet.
Hadi gel gidelim anneciğim. Hadi gel. Hadi gel, dikkatli bir şekilde gidelim. Çok dikkatli olmalıyız Kuzey. Dur. Burada merdivenler var. Çok tehlikeli.
Kuzey dur şurada aşağıda bir bakayım. Karton Cat geliyor mu arkamızdan? Hemen ondan kaçıp saklanmamız lazım. Dur bakıyorum Kuzey. Kuzey. Karton Cat peşimizde geliyor. Kuzey kaç kaç kaç. Kaç anneciğim, koş koş koş. Kuzey gel anneciğim. Kuzey gel anneciğim. Kuzey çok dikkatli olmalıyız.
Aa!
Hemen gel. Gel gel şurada arabanın arkasından bakalım. Hemen gel şu arabanın arkasına gidelim Kuzey. Koş. Koş şu beyaz arabanın önüne gel. Gel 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 gel. Gel şuradan bakalım Kuzey Alp yanıma gel hemen. Bak bakalım sen geliyor mu oradan? Kuzey nerede? Eyvah geliyor. Eyvah kaç Kuzey. Kaç hemen. Kuzey oradan dön dön. Dur beni bekle Kuzey, ayağım takıldı. Koşturamadım. Ah, Kuzey çabuk. Kuzey geliyor geliyor. Koş koş. Koş anneciğim. Gel bana doğru Kuzey. Kuzey yanımdan ayrılma. Çok tehlikeli.
Dikkat çekerek çekil.
Kuzey tamam. Gel buradan koşturalım anneciğim. Gel çok yorulduk anneciğim.
Evet.
Gece gece çok korkunç gecenin bu saatinde. Karton Cat bizim evde. Ondan zor kaçıyoruz. Kapıyı geldi çaldı. Ne yapacağımızı bilemedik. Kendimizi dışarıya attık hemen.
Anne, anne şurada bir yazı yazıyor.
Karton Cat bize not bırakmış Kuzey. Lütfen yolu kapatma yazmış. Eyvah Kuzey. Eyvah Kuzey, kaçmalıyız. Kuzey. Dur bakalım Karton Cat'e bakalım. Gel gel. Ay ne kadar güzel bir kedicik. Kuzey gel bakalım. Evet tamam burada yok.
Zaten
Evet gel yola devam edebiliriz Kuzey şimdi.
yok.
Hemen gidelim kapıya bakalım. Eğer o bizim peşimize düştüyse biz de kapıya gidip kontrol edelim.
Kedi gelmiyor.
Eğer evde yoksa hemen eve girip kapıyı kilitleriz. Kuzey çok yorulduk. Dur beni bekle. Beni bekle Kuzey, korkuyorum. Kuzey bir bakayım kapının önünde mi? Hayır yok anneciğim. Hadi gel. Hemen çıkalım bakalım. Daire kapısının önünde var mı?
Tamam,
Kuzey hadi kapıyı aç anneciğim. Hadi bakalım. Şu anda görünmüyor, içeride yok. Hadi girelim Kuzey. Hadi gel. Kuzey. Bir bakayım aşağıda bir şey var mı? Kuzey çok korkuyorum. Oh Kuzey. Oh gitmiş, kurtulduk. İnanmıyorum, çok korkmuştum Kuzey. Sonunda ondan kurtulduk. Kuzey kurtulduk. Sonunda eve girebiliriz değil mi?
Aç kapıyı, aç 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 aç. He.
Kuzey hazır mısın anneciğim? Birlikte film partisine. Bak bir sürü abur cubur getirdim.
Hazırım.
Bunları film izlerken yeriz diye getirdim.
Aa, çok güzel.
Ay hangi filmi seçsek acaba? Hangisini izlesek ya Kuzey? Çok da tatlı bir çocuk var.
Hı hı.
Bakalım. Aa, Kuzey?
Kapı çalıyor.
Kapı mı çalıyor?
Evet, gidip bir bakalım.
Sen mi baksan acaba?
Gel ikimiz bak.
Hadi gel birlikte bakalım. Kuzey kim geldi acaba? Çok merak ediyorum.
Evet.
Aç bakalım kapıyı.
Tung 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 sahur.
Tung tung.
Tung tung tung.
Neden açmıyorsunuz kapıyı?
Ne?
Beş saattir kapıda kaldım ya.
Çok mu üzgünsün?
Zaten çok üzgünüm.
Tamam gel bakalım gel.
Balerina ile kavga etti.
Gel geç bakalım böyle. Geç bakalım. Tung Tung. Ne oldu sen niye geldin bu saatte?
Ya dedim ya biz ayrıldık balerina ile. Ben çok üzgünüm. Moralim çok bozuk.
Balerina ile kavga mı ettiniz?
Evet kavga ettik. Moralim çok bozuk.
Tung Tung, ne yapabiliriz ki biz senin için?
Arayın gelsin.
Balerinayı mı arayıp çağıralım?
Evet arayın gelsin.
Kuzey ne diyorsun? Biz balerinayı arasak bizi döver balerina. Buna çok kızmıştır şimdi.
Evet. Evet.
Ya vallahi biz de Kuzey'le film izleyecektik yani Tung Tung Çum. Sen de geldin bir anda ama ne yapacağımızı da şaşırdık yani şu anda. Biz balerinayı arasak ne diyeceğiz ki ona Tung Tung yani sen kızın kalbini kırmışsın. Şimdi biz ne yapabiliriz senin için? Ne arayıp biz mi özür dileyelim ya Tung Tung senin yaptığın şey için biz niye özür dileyelim? Olmaz değil mi Kuzey yani biz özür dileyemeyiz. Hem onu hem onu buraya çağırsak belki bize de kızar.
Olmaz.
Biz film izleyecektik ya Kuzey'le.
Lütfen arayın. Lütfen.
Ne olur lütfen arayalım mı? E peki hadi senin güzel hatırın için bir arayalım bakalım.
Evet.
Kuzey abi ara bakalım balerinayı.
Balina neredesin?
Alo Kuzey. Ben evimdeyim. Nerede olacağım?
Ben fark ediyordum.
Yok Kuzey, bu saatte dışarıda olur muyum? Saat çok geç oldu. Evdeyim. Kalbim çok kırık.
Ne oldu?
Tung Tung beni çok üzdü. Biz kavga ettik Tung Tung'la.
Ne yaptınız?
Beni çok kızdırdı. Ben de ondan ayrıldım.
Tung Tung bize geldi. Balina ağlıyor. Hemen gelmem lazım.
Ne? Tung Tung size mi geldi?
Evet.
Ben gelemem. Ona çok kırgınım Kuzey. Şimdi telefonu kapatmak istiyorum. Lütfen hemen kapat. Çok üzdü çünkü beni. Gelemem oraya.
Gel. Tamam madem balina iyi geceler.
Ah Kuzey ne oldu anneciğim? Kapattı mı?
Hı hı.
Gelmek istemiyor muymuş?
Hı hı.
Ya ne yapacağız Tung Tung ya? Yani balerina gelmek istemiyor. Biz ne yapabiliriz yani şu anda?
Arayın lütfen gelsin. Çok özledim onu. Barışmak istiyorum.
Tamam seviyorsun. Aa Kuzey baksana. Tung Tung dans ediyor.
<laughs>
Aa Tung Tung gerçekten ben ne yapacağımı bilmiyorum. E, balerinayı aradık baksana gelmiyor. E, daha fazla da üstüne gidersek bize kızar yani. Biz nasıl getirelim onu buraya şimdi? Ne yapsak da gelse acaba Kuzey? Ne yapsak?
Bence yine arayıp Tung Tung'un dans ettiğini söyleyelim.
Tung Tung'un dans ettiğini söyleyeyim. O da gelsin. Hadi bir şansımızı deneyelim. Ara bakalım Kuzey.
Evet.
Hadi bir söyle bakalım. Alo.
Efendim.
Sen beni aradın Kuzey, söyle.
<laughs> Tung Tung dans ediyor. Hemen gelmelisin.
Tamam, çok ısrar ettiniz ama sizin için geleceğim. Tamam, kapat. beş dakikaya oradayım.
Tamam.
Ne? Kuzey geliyor muymuş Tung Tung?
Evet.
Ay şey, balerina geliyor muymuş?
Heh, evet geliyor.
Ah Tung Tung geliyormuş, bakalım balerina, bekleyelim o gelene kadar. Ben abur cubur getireyim size, mısır patlatmıştım onları getireyim. Siz de bekleyin, olur mu Kuzey Tung Tung'la?
Olur.
Ah, şurada mısırlarım vardı. Şunları alayım. Şurada mısırlarım vardı, bunu götüreyim. Kuzey buyur mısırlarımı da.